Gözlerin gözlerime değince felaketim olurdu. Ağlardım. Beni sevmiyordun, bilirdim. Bir sevdiğin vardı. Duyardım. Çöp gibi bir oğlan. İpince. Hayırsızın biriydi fikrimce. Ne vakit karşımda görsem öldüreceğimden korkardım. Felaketim olurdu. Ağlardım. Ne vakit başkadan geçsem, limanda hep gemiler olurdu, ağaçlar kuş gibi gülerdi, bir rüzgar aklımı alırdı, sessizce bir cigara yakardı, parmaklarımın ucunu yakardı, kirpiklerine yerdin, bakardın, üşürdüm, içimi ürperirdi, felaketim olurdu, ağlardım. Akşamlar bir roman gibi biterdi. Jezabel kan içinde yatardı. İmandan bir gemi giderdi. Sen kalkıp ona giderdin. Benzin mum gibi giderdin. Sabah kadar kalırdın. Hayırsızın biriydi fikrimce. Güldü mü cenazeye benzerdi. Hele seni kollarına aldı mı? Felaketim olurdu. ağlardı.